Kızım ne istiyorsun sen benden?
Gitmene izin vermeyeceğim.
Kimsin ya sen? Sana ne benden? Sana ne? Ne istiyorsun benden? Niye girdin hayatıma? Defol git!
Gördüğün gibi Ali'nin gayet keyfi yerinde. Şimdi uslu bir arkadaş ol ve bırak keyfini çıkarsın. Ali gayet mutlu.
Ali! Kendine gel!
Ali bu ne?
Ver onu bana.
Ali sen ne yaptığını sanıyorsun?
Kimse bana öyle davranamaz, anladın mı? Kimse bana böyle davranamaz. Hayvan herif. Niye sevmiyor beni? Ne yaptım ben sana?
Sen artık kendini affet.
Sen de beni affet.